Flash'ta çizimleri ölçeklendirmek, döndürmek ya da deforme etmek için serbest dönüştürme aracını kullanabilirsiniz. Aracımızı kullanabilmek için ekran üzerine bir dikdörtgen oluşturalım. Bu dikdörtgenden dört tane oluşturmak istiyorum. O yüzden seçimimi yaptıktan sonra klavyemden alt tuşuna basarak sahne üzerinde sürükle bırak işlemiyle kopyalarını oluşturmasını sağladım. Serbest dönüştürme aracını kullanabilmek için dönüştürme yapmak istediğimiz aracın seçili olması, çizimin seçili olması gerekmekte. Aracımı seçiyorum. Aracımı seçtikten sonra çizimin üzerine iki kez tıklayarak çizimin seçilmesini sağladım. Benzer bir işlemde önce Selection Tool'la cismi seçip daha sonra Free Transform Tool'u, yani dönüştürme aracını da seçebiliriz. Dönüştürme aracını kullanırken kullanabileceğimiz seçenekler aşağı tarafta belirlenmekte. Bunlardan ilki Rotate and Skew, yani döndürme ve eğme aracı. Bu özelliği seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman yapmış çizimin seçilmiş olan çizimin orta noktalarından çizimimi eğebilir. Köşe noktalarından ise cismimi döndürebilirim. Şimdi diğer dikdörtgenimizi seçelim. Seçimden sonra Free Transform Tool'u alıyorum. Kullanabileceğim diğer özellik Free Transform Tool'un Scale özelliği, yani boyutlandırma özelliği. Scale özelliğini seçiyorum ve köşe noktalardan cismimin boyutlandırılmasını, orta noktalardan ise istediğim eksenlerde bu boyutlandırma işleminin yapılmasını sağlayabiliyorum. Şimdi üçüncü aracımızı seçelim. Üçüncü çizimimizi seçelim. Free Transform aracını aldım. Kullanacağım özellik Distort. Distort özelliğini seçiyorum. Distort köşelerin deforme edilmesinde, yani farklı noktalara taşınmasında kullanabileceğimiz bir aracımız. Bunu genellikle eğik düzlemler oluşturmak için kullanıyoruz. Kullanabileceğimiz diğer özelliği, yani son özelliğimizi envelope özelliğini kullanabilmek için son çizimimi seçtim. Free Transform Tool aracıyla envelope özelliğini belirleyerek ilgili deformasyonu yapacağım. Envelope ile seçim yapmış olduğum zaman, daha doğrusu Free Transform Tool'un envelope özelliğini kullandığım zaman çizimim üzerinde belli noktalarda yuvarlak noktalar ve kareler oluşuyor. Bu karelerden cismimin ilgili köşelerinin eğilmesini sağlayabilirim. Edit Undo Envelope diyorum. Ya da envelope özelliğini kullanarak bu daireleri farklı noktalara seçerek ilgili kenarların eğilmesini de sağlayabiliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Free Transform Tool aracının diğer bir kullanımı ise cismin dönme merkezinin belirlenmesini sağlamaktadır. Bunu belirleyebilmek için cismimi seçiyorum. Seçtikten sonra Free Transform Tool aracını kullandıktan sonra, seçimini yaptıktan sonra ekran üzerinde belirli köşe noktaları çıkıyor. Bununla beraber bir de orta noktada, şu anda varsayılan olarak orta nokta belirlendiği için bir yuvarlak daire çıkıyor. Bu durumda eğer cismi ben döndürmek istersem Free Transform Tool'dan Rotate and Skew özelliğini seçtim. Bakın cismim bu ortadaki kırmızı, e, ortadaki beyaz yuvarlaktan dönmeye başlıyor. Ve bu şekilde bir dönme işlemi yapıyor. Eğer dönme merkezini farklı bir nokta olarak belirlemek istersem bu noktayı farklı bir dönme merkezini farklı bir noktaya taşıyıp döndürme işlemini yapabilirim. Bu noktada yeni belirlemiş olduğum noktadan cismim dönme işlemini yapacaktır. Bunu kağıdın üzerine batırmış olduğunuz bir iğne ya da bir tahtaya çakmış olduğunuz bir çivi gibi düşünebilirsiniz. Bu çivinin konumunu belirleyerek cismin nereden dönmesi gerektiğini de belirleyebiliyoruz.